Açtım kaydı. Lan düzgün patlat da biz ölmeyek amına koyayım.
Birisi Creative'de kim o?
Yasin Bey.
Blok ver azıcık.
Bende totem var, ölmem.
Yasin Bey. Beyziniz gidiyor.
Ok, bir şey okla vurabiliyoruz mu?
Yasin Bey.
Okum yok ki. <laughs> Oğlum bu kadar mıydı etkisi amına koyayım?
O Yasin babanın beyzi patlat yine. Oy.
Bir tane daha obsidyen koyabiliyor musun şuraya? Tam, tam şuraya. Koy koy.
Oh Hakan abi.
Oy toplu katliam.
Hocam nükleer patlama olacak burada. Hazır ol.
Hocam dur bir dakika. Heh, yerimi aldım, patlat.
Beyler FPS çökecek.
Patlat. Oğlum şarkılara
Oo.
Uy uy uy.
bir şey olmuyor.
Yere koy çünkü etkilemiyor orayı. Bak. Şuraya 3 tane koysana. 2 tane. Ha, 3 tane işte.
Şöyle koyayım.
Yani bir tane de şuraya koyamıyor mu? Tamam koyamıyorum.
<laughs> Amına koyayım.
Oy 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 oy.
Dur.
Oy Yasin Z.
Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Bir tane şuraya da koy. Bir dakika, şu obsidiyeni kırmak lazım. Vay, yok mu Yasin kazması falan?
Vardır ya.
Bende var kazma, dur dur, bende kazma var. Neyi kırayım?
Bunu. Niye koyamıyorum lan?
Yasin Bey de elveda.
Şuraya koysana obsidyen. Niye olmuyor lan?
Bir dakika şunu da kırayım. Patlat.
<laughs>
Düşen.
Of of of.
Bir daha koy, bir daha koy, bir daha koy.
Zevke geldik. Bu zevke geliyoruz.
Dur dur, birazcık golden. Ananı sikeyim.
Aha eşyaları tam gitti.
Kaldı. <laughs>
Dur bekle, totem alayım elime. Dur Yasin.
Ben iki tane şalkır kalmış bunun.
Ya Yasin eşyaları geldi efendim ya, dur.
Oha şunlara bak şunlara. Oğlum şunlara bak. Şuna baksana.
Neye bakayım?
Bak bak bak. <laughs> Büyülü altı elmalara bak.
Oha.
Allah, bir dakika dur.
Ye şundan.
Adam bildiğin hile açmış. Bir de gelse var ya utanmadan <laughs> kendim kastım diyecek.
Oğlum kalkanda koruma 4 Oğlum adamın kalkanında dikenler 3 falan var.
Elmas setleri.
Al bak.
Oha.
Oha ciddi misin?
Bak yarattım kalkana bak.
Oğlum nasıl mümkün oluyor lan bu?
Çok net hile açmış. Hala da söylüyor adam hile
Adamın mızrak. Dur bir dakika, mızrak kaç vuracak? Kaç vurdu?
De vardı.
açmış.
Yasin eşyaların gitti kanka.
Hiçbir şey kalmasın. Neyi var neyi yok. Yakın.
Beyzin amına koyduk Yasin, kusura bakma.
<laughs> Nükleer patlama oldu, dur altına bak.
Yasin,
Altın avuç kalmış. İnanılmaz abi. Kabul edilemez bu.
Ejderha.
Yasin hilen açığa çıktı.
Lan öleceğim dur.
Yasin hilesi açığa çıktı.
Tam bravo. <laughs>
<laughs> Oğlum dur dur.
MVP'si var ya.
Lan.
Ya kardeşim bir dur.
Kaderini kabullen. Onu yiyeceksin.
Lan Ender Chest açıyorum sürekli.
Adama bak.
Kır şunu ya. Amına koyayım. Dur öleceğim öleceğim.
<laughs> Geber.
Oğlum adam ne yapmış lan? Oğlum.
Kendi totemi gitti. Lan dikenler var adamda. Hah.
<laughs> Hocam mutlak PvP zamanı mı? Ama benim kılıcım yok ki.
Ne diyorsun? Hadi fight. Hadi fight.
Ben ölmem ki. <laughs>
Biz böyle altı elma yiyip duracağız ama.
Baksana vs vs değil ki altın elma yeme challenge. Kim daha hızlı altın elma yiyecek?
Abi yeni nesil PvP bu.
Kim daha hızlı yiyecek?
Yeni speed.
Yasin hilesi açığa çıktığından beri çok mutluyum Göt. Bakayım ben Keep Inventory için kendimi yırttım ya.
Ölüyorum lan.
Sırf Keep Inventory için düşüne adam yapmış.
Öldür bakayım. <laughs>
Ölmeyecek ki oğlum adam, altı elma yiyor sürekli.
<laughs> Daha da var he. Bir siteyi daha var onun.
Alev'in animasyonuna bak ya.
Animasyonu mu var?
Yok ki.
Benim de silahım olsa. <laughs>
Evet.
Vuruyor mu bu adam mızrak?
O.
Bu arada mızrağı sıfır vuruyor. Batu ben söyleyeyim.
O sağda ben kendime veriyorum.
Oğlum zırhlarım kırılacak lan yeter.
Bu ne?
Arbele. Kanka dur.
Oy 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 ne diyorsun?
<laughs>
Ne diyorsun?
Lan zırhlarım kırılacak. Dur zırhlar kırılacak. Dur dur.
Hocam girmeyeceğiz buraya daha.
Arkada altın elma yiyip geldi. Evet, dünyanın en iyi altın elma yeme challenge'ına hoş geldiniz.
Ah bir baltam olaydı var ya.
En iyi altın elma yiyen kazanır.
O kamerayı oynama.
Oh,
Benim set gidiyor.
altın elma. Altın elma.
Oğlum kill over açmış gibi vuruyorum ben adama.
Sen makro açmış gibi vuruyorsun adama.
<laughs> Makro değil de kill over. Öleceksin galiba Mete.
Nasıl lan? Bunun için makro
Hocam. Kreatifin gücü adına.
Ya oğlum böyle bir şey yok ama ya.
TFL kendini bile.
Ya Mete ya survival. Ya Mete abi böyle bir şey yok ya.
<laughs> Ama var be.
<laughs> Ya Mete.
Batu ne gibi değilsin?
Oğlum yatağım da yok benim Allah'ım ya.
Beyler,
Hocam servisi gitti ya.
ben de girebilirsem giriyorum şimdi. Şimdi bakayım.
Ya dur dur hayır.
Ya Mete yapma yapma tamam.
Beyler
Evet.
ben de son bir kez giriyorum şimdi. O base'ime bir saygı duruşu yapıp çıkarım.
Mete dur Allah aşkına bir dur.
Tamam. Oğlum bu arbalet ne lan?
Ya tamam arbalet çekiyor tamam tamam diyor ya.
Güç 5 çoklu atış, alev, hızlı çekiş 3, kırılmazlık 3, onarım. Bu alev arbalete basılıyor mu?
Bilmiyorum ki.
Basılmıyor oğlum benim bildiğim.
Benim göğüslük falan şehit olmuş galiba. Ya da Mete sende.
Yok ben patlattım onu.
Beyler geliyorum.
Ya götünü sikeyim ya.
Geliyorum Minecraft'a.
Elit'e giyeyim bari.
Base'ime son bir saygı duruşu yapıp çıkacağım.
Vay be bu sunucu.
Abi sunucuya elveda yapmanın ben tören düzenleyeceğim birazdan.
Beyler o meşhur fotoğrafımız var yani ilk girdiğimiz, benim ilk girdiğimde çektiğimiz. Oturuyor bende atayım. Sunucunun ilk günüydü diye.
Bir dakika.
Ben oyuna giriyorum he. Ben oyuna giriyorum şimdi. Son bir base'ime bakıp hasretleneceğim çıkacağım. Bu arada Mete ben kreatifde miyim? Beni bir kreative alsana girmeden.
Geldin mi?
Geliyorum şimdi. Erkenden alabiliyorsun ya kreatif.
Oğlum niye oyun moduma yaratıcı yapıyorsun lan?
Bir dakika göz vuruyor mu bu arada?
Vuruyor bu arada.
Ya Mete ben ne biliyorum kill yazmasını Allah Allah.
<laughs> Dur yazma yazma.
Yaz o zaman. Dur, dur.
Işınlanamayacağız. Kaybedeceğiz sonra burayı.
Kaybedin. Kreatif açar geri alırsınız eşyalarını.
Az bir dur Mete tamam.
Bu arada Mete kendini ışınlasana bir beni.
Bir dakika. Oğlum sen yapsana ya. Batu sen yapsana.
Ne yapayım?
Allah. Base'ime son bir saygı atıyorum şu an.
Aga be aga be.
Oğlum vurma lan. Dur. Ha vuracaksın sandım bir anda.
Dur lan vurma bana.
Dur.
Dur niye ışınladın ya?
Niye ne oldu ki?
Ya orayı patlatacaktım.
Oğlum orada patladı zaten.
Ben fil komutuyla patlatacaktım ama.
Ya boş ver. Artemis base'ini nasıl yapmışım Yusuf?
Lan.
Yorumların neler?
<laughs> Oğlum tek attı. Tek attı. Elmas setleri tek attı.
Hala aynı amına koyayım.
<laughs> Oğlum her şeye tek atıyor bu.
Oğlum beni bari kreative alın lan.
Tamam alayım dur.
Oğlum tek attı Despot'a.
Zaten komut yazamıyorum. Heh.
Gel. Yusuf evine nasıl yapmışım kanka? Yorumlar nelerdir?
Kardeşim. Götüm daha güzel ne dersin? Götüm daha iyi.
Çok iyi değil mi ya?
Şunu da bırakmış lan ayıp olmasın diye.
<laughs>
Şurada Jinnala vardı. Göt herif bari onu ayakta bırakaydın.
Kanka o şehit oldu ya. Yapacak bir şey yok.
Ben hala komut yazamıyorum. Komut yazma yetkisini nasıl veriyorsunuz?
Verdim.
Boş ver yazma.
Dur, GPS al. Ya bir şey yapsanıza TP yazacağım sadece ya.
Tamam yanımızdasın zaten ya.
Yasin'in konumu. Yasin'in konuma. Eksi 14.000 miydi neydi? Oraya bir gidip bakacağım.
Bekle. TP Artimus. Ne hatırlamıyorum ki abicim orayı da ya. Ne bileyim ya, hatırlamıyorum. Oğlum sen.
Son bir kez 31 çekiyorum havada. <laughs> Minecraft.
Ulan be. Bir dakika kaleye gidelim ya kaleye. Vay be.
Vay be. Batu senin götünü keseceğim.
Bırak lan götümü.
Senin götünü bırakmam. Son bir twerk. Son bir twerk. Bizi de ışınlasana bari yani.
Ya burayı ellemeyin ya.
Hayır burası göz nurumuz. Lan Doğan'ın burnu hala duruyor ya.
Ah be.
Beni de ışınlasanıza 2 saniye. Vay be.
Nerede lan eşekleriniz?
Bir dakika eşeğim benim duruyor olması lazım.
<laughs>
Başına bir badire gelmedi.
Da artık durmuyor.
Hayır bırak eşeğimi. Eşeğim.
<laughs>
Eşek nerede? Onu ben kesecektim. Hayır. Onu ben kesecektim.
Ne tatlar gibi duruyor vallahi.
Onu ben
Köpekleri de kes hocam. Pek umurumda değildir herhalde köpekler. Ama köpekler ölmüyor ha. Lag girdi hayvan gibi.
sıkıştıra sıkıştıra kestim.
Hocam ölmüyor lan. Harbi zırh iş yapıyor bu arada.
Şu bir tane armadillo zırhlı var.
Baksana.
Armadillo zırhlıyı kesiyor.
Vay be.
Dur şöyle kendime bir netherite kılıç alayım daha rahat keseyim.
Ender ejderhası çağırdı. Oğlum hani bir şey yapmayacaktık buraya.
Ya, gidecek bu merak etme.
<laughs> Hayır inşallah skill atmaz.
<laughs> Hadi hocam son boss savaşı.
Hadi spam spam atıyorum ben.
Öl.
Tamam ortalar bir şey yapmaz inşallah.
Gidiyor ya.
Siktir lan git. <laughs> Tuz peşinden gidiyor ya.
Evet. Taktım buna kafayı.
Size bir şey göstereyim mi?
Göster.
Göster.
Beyze.
Evet.
Ben bayağı uzaklaştım da <laughs> beni base'e ışınlasana bir.
<laughs>
Beyler beni bir base'e ışınlayabilir misiniz?
Kanka TP artı 0 Batuhan Sarı yap.
Bir dakika. Bunlar gitsin diye yapıyorum.
Dev nerede?
Oğlum.
Ağacı kökten Mete'yi gökten <laughs> diyoruz.
Herkes öldü. Bu ne, kurt öldü, papağan öldü.
Hocam yeni başlarız ya.
Öyle yaparız.
Aynen ya.
Ama silmeyeceğim bu server'ı.
Neyse ben çıkıyorum.
Bu sefer silme.
Beyler ben çıktım.
Herkes burada duruyor burada.
Görüşürüz. İşimiz bitti artık.
Hocam gömelim bunları gel.
Ben çıktım. Hadi görüşürüz.
Vay lan.
Bunları ne yapacağız hocam?
Eline çalak aç al çakma. Abi. Şu Yasin'in iğrenç şalkırları falan yak gitsin.
Bu ne lan, buraya Creeper patlamış, burada boşluk var ya. <laughs> Ne diyorsun hocam? <clears throat>
Diyorum hocam.
Oldu, patlatma burayı Mete. <laughs> Patlatıyor mu?
Patlatayım mı?
Yani ne bileyim patlatmayacaktık ama. İstiyorsan patlat.
Tarafı patlatayım ya sadece.
Bir dakika, videoyu da alıyorum zaten.
Böyle hüzünlü müzik koysak.
Onu yapamıyoruz ya. Patlat gitsin direkt.
Kaç kaç. Uzaktan izle.
Oyun dondu abi.
Ha. Doğan'ın burnu. <laughs> Bak ne kadar derin olduğunu görüyorsunuz.
Oğlum oğlum.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Aha bizim köylü yeri hala hayatta Mete. Mete köylü yeri hala hayatta. Allah gidiyor. Köylüler gitmiş zaten ama.
Olamaz. Hepsi öldü galiba.
Sanırım. Bu da bir sandık duruyor. Vay be. Tam daha ellemeyek ya.
Gelin gösterin içini.
Doğanın burnundan hiçbir şey kalmamış.
Daha derin de girişini bulmamız lazım.
Kalmadı ki hocam giriş. Bir dakika buluruz. Spectator'a geçeyim. Heh gel. Giriş burada Mete. <laughs> Gel buraya.
Ne lan?
Neredesin lan? Ha bak bura.
Ah be. Dünyanın en verimli mağarası.
Ay. Yasin'i çektiği yol duruyor. Tuğra'da biz bir tane trial chamber bulmuştuk. Gitmedik oraya hiç.
Bu da burada. Yenileniyor bu arada orası.
Hı?
Yenileniyor.
Yenileniyor mu?
Hı? Ne güzel patlamaydı ha.
Daha yapma hocam. Kalsın buralar.
Tarafı ellemedim zaten. Burayı kendi anarşi sunucumuz mu yapsak? <laughs>
Yani olabilir de. Adam lazım ya. Sadece biz olmaz.
Ah be o giriş.
Ulan ya.
Köylerin hiçbiri hayatta kalamadı.
Yani şey sen kill çektin ya komple. Köyler orada öldü.
Ha, aynen.
O zaman bu evin altındakiler de ölmüş olmalı. Bakayım.
Nerede lan bu evin girişi?
Allah buradakiler de ölmüş.
Aman ya Rabbi.
<laughs> YouTube atayım mı bunu?
At istiyorsan.
Ay.
Ne uğraşlar verdik ha.
Vallahi sabah sabah köründe kalkıyorduk.
Duygulandım. Abi şey mi yapsak? Buraların böyle CD girip böyle çeksek buraların fotoğrafını böyle öncesi sonrası yapsak.
Aslında patlatmasak iyi olabilirdi yapardık bu arada. Ve CD alayım buranın.
Yedeği al. Yedeği duruyor bende. Yükleyeyim istiyorsan.
Ne zamana öncesine ait yedeği?
Bilmiyorum ki.
Yükleme ya kalsın. Ya da öyle yeni sunucu aç. Bu böyle kalsın.
Oğlum şu X-ray bug'a girip duruyor bak.
Bu şey
X-ray.
o yedeği al yeni sunucu aç. Burası böyle kalsın. Duydun?
Gel vs demir setle. Demir farmının oraya gel.
Geliyorum.
Bak demir set, demir kılıç, bir de kalkan.
Evet böyle yapayım. 2, 3, 4. Demir set kılıç kalkan mı?
Hı hı.
Yemek alıyoruz mu?
Yani al.
Lan ben göğsü kalmamışım ama dur.
Bir saniye bir şey düzeltmem lazım. Hazırız gibi. 1, 2, 3, başla. Başlasana. Lan geldim mi?
Ya hadi.
<laughs>
Senin internette sıkıntı var bu arada. İki diş gösteriyor. Ya oğlum niye olmuyor? Ben kalkan çekmeye çalışıyorum.
Hay amına koyayım. Senin internette de sıkıntı var. Bir diş gösteriyor ya.
Gel gel bu interneti keseceğim seni. Kaçmayınız hocam. Korkan çocuğu olmaz. Gel buraya işte.
Ah.
<laughs> Cici hocam.
Oğlum sen pinkli geliyorsun bende ya. Neyse. Lan bu spamda doğdum lavlı.
Veda edelim mi?
Ben çıktım. Ah be dom.